Arkadaşlar ne var ne yok hepsini yüklendik. İnşallah çektiğimiz sıkıntıya değer. Şu an korkum lastiklerin biraz büyük gelmesi. İnşallah gelmez. Arkadaşlar ne kadar malzeme varsa hepsini gördüğünüz gibi doldurduk arabaya ve bir lastikçi bulmaya çalışıyorum. İnşallah uğraştığıma değer. Kafamda birkaç şüphe var. Bu jantın derinlik değerleri var biliyorsunuz. ET değeri mi diyorlar ona. ET diye geçiyor. Ondan bir fark var. O jant aldığım firma kesinlikle uyumlu dedi. O ayrı bir şey. Bakalım. Araya olmazsa bir spacer diyorlar zannedersem. Ondan atacağız. Gerekirse tabii. Gerekmeye de bilir. Ama ondan daha ziyade kafamı kurcalayan şey şu: lastiğin ebatı. Aslında bu araca 235 50 19 lastikler oluyor. Yani zaten orijinallerinde de var. Başka ülkelerde o şekilde satılıyor. Bizde yok sadece. Ancak ben açıkçası konfordan, süspansiyondan feragat etmemek adına lastiğin yanak çapını, yanak genişliğini 55 tercih ettim. Yani 235 55 19 olarak tercih ettim. Bu da arkadaşlar şöyle bir soruna sebep oluyor. Lastiğimiz oraya sığacak mı? Önemli olan en büyük konu bu şu an. Açıkçası hesaplarıma göre arka tarafta her iki taraftan da, yani çamurluk ve tampon tarafından ikişer santim kalıyor. Hani arka lastikler sabit sonuçta. Hani önemli olan başlangıçta değmemesi diye düşünüyorum. Daha sonra değeceğini zannetmiyorum. Ama ön tarafta akıbet ne olacak onu bilmiyorum. Orada da yaklaşık zannedersem 2,5'ar santim boşluk kalıyor. Tabii direksiyonu döndürürken falan sürtme olur mu? Onu bilemiyorum işte. Açıkçası En büyük kafamı kurcalayan sorun bu. Bu sorunu aşarsak eğer herhangi bir sıkıntı yaşamadan montajdan sonra sürüşümüz olursa ne ala, yoksa lastikler ya elimizde kalacak <laughs> ya bir şekilde iade edip 235 55 19 yerine 235 50 19 lastik tercih edeceğiz. Tabi bu da bizim için bir süre daha lastik beklemek demek olacak. Bizim bir grubumuz var. Omoda 5 grubu. Oradaki herkes biliyor. Lastikler bayağı bir yılan hikayesi oldu. 4 lastiğin ikisi önce gelmedi. Siparişten 2 tane lastiği iptal ettik. Sonra tekrar 2 lastik daha aldık başka bir yerden. Bu sefer de lastiğin birisi tabiri caizse şehir şehir gezdi. Bir haftada gelemedi açıkçası. Aktarma merkezinden yanlışlıkla gönderilmiş. Başka aktarma merkezine, oradan başka aktarma merkezine derken biraz dolaştı. Hava aldı geldi. Yani bir nasipsizlik var. İnşallah bu aksilikle sonuçlanmaz da güzel bir sonuç elde ederiz bugün hep beraber. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Ben şimdi lastikçi buldum sanırım. Oraya bir gideceğim. Bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Birazdan görüşeceğiz. Bakalım arkadaşlar. İnşallah değmeyecek ama değerse ne yaparız onu bilmiyorum. Bir deneyeceğiz bakalım.
Siboplar çıkmıyor. Sibopların yenisini takacağız.
Eyvallah.
Ha, bu var çekmece.
Lastik basınçlarını kaç veriyorsun abi de?
34.
34. 34'te muhtemelen şey veriyor.
Arıza mı?
Düşük basınç veriyor. 36 falan o civarda veriyor.
Bir bakarız şey dersek geri yükseltiriz yani.
Tamam abi.
Şu 19'un jantları.
Evet, 19 19.
Dikkat başlıyor. Balanslanmamış lastik. Dikkat başlıyor. Balanslanmamış lastik.
Ama basmaz.
Dikkat başlıyor. Balanslanmış lastik.
Kaç numara? Arkalara mı?
3 numara abi bu.
Hangisi? O mu?
Buranın.
Bu lastik tampon ve çamurla yaklaşık 1,5-2 santim boşlukta çalışacak. Bakalım değecek mi değmeyecek mi çok merak ediyorum artık. Şansımıza mini bir kumar gibi bir şey oldu ama hayırlısı. Evet, heyecan dorukta. Montajlara başlayacağız. Allah. Bilezik taktım abi.
Taktım.
Hayır.
Kaldırayım ha toprağı.
Gördüğünüz gibi çok az bir boşluk.
Onun var mı?
Modacılar grubu var, başıma bela ya. Hep video istiyorlar.
<laughs> Mümin abi de söyledi zaten.
Aynen, o grupta tanıştık.
Fiyat söyledi. Ben dedim nasıl abi dedim. Dedi o grup özel.
Grup özel.
<laughs> Yoksa <laughs> ben de bir şok yaşadım o anda da. Ben de grupta yokum.
Ama bayağı hesaplı bir fiyat verdi değil mi bize?
Abi
<laughs>
yani bayağı bir hesap vermiş.
Arkadaşlar hafif bir sürtme oldu arkada. Şöyle görebilirsiniz. En büyük ön yargı şey mesela, mühendisler bunu yapmayı bilmiyor muydu ya?
He, aynen onu çok söylüyorlar abi.
Değil mi? <laughs>
Aynen. Ya mühendisler bunu yapmayı bilir de.
Ekstra maliyet.
Evet.
Onlar kısa tutmayı tercih eder ki orada bir araba gibi düşünme. Bir sürü arabada dünya kadar tasarruf sağlıyor adam yani.
Aynen.
Bir de arabanın fiyatı belli. Buradaki sürtmeleri de şuralara bak, gördün mü?
Evet.
Bunu da çözer herhalde.
Çözecek abi, onu da alacak şimdi.
Çünkü yani tepe falan değil de
Sence jant tasarımı nasıl olmuş usta bu araba için?
Çok güzel olmuş abi.
gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda da sürtmeler oldu.
Göbeği de çeri göbeği takmışsın.
Direksiyonu tam çevirdiğimizde onu da çözeceğiz şimdi. 55 iyidir. <laughs>
Sarıysa çok iyi.
Aynen.
Bunun şimdi yol tutuşu da biraz artar değil mi?
Evet abi %30 fark eder.
İz genişliği artıyor çünkü.
Evet. Mesafe açıldığı için. Abi internetten ne kadar alacaktın?
İnternette de bir marka bulduk. Neydi o? 4 tanesi işte bijonlarla kaçtı? 2500'dü.
1150 pardon 1250 1250 yani iki takım. 2 2. O da baktık, o da iyi bir markaydı da.
Aybek mi? Aribek mi?
O da aynı malzemeden yapıyormuş.
7000 sene.
Hı.
Zaten
Ama işte Mümin Bey dedi ki yani Samsun'a gidersen falan. Ben zaten bugün Samsun'a geliyordum yani dedim. Ben Samsun'a gidiyorum.
he aradı sabah beni.
Sabah dedim Samsun'a gideceğim ben zaten. Gitmişken yapayım hani.
He.
İyi denk geldi ya inşallah.
Aynen iyi denk geldi.
Hafif bir sürtme var benim hani.
Evet.
Aynen.
0,5 milimlik bir fark var.
Kitlemiyor tekeri.
Sadece
Mesela oraya sürterken dönüyor teker ama
Döner yani.
kangırtıyor böyle, anladın mı? Böyle şey yapıyor.
az da sürtse kitler değil mi?
Böyle 0.50'lerde, 1'lerde en fazla 1.5 kurtaracak diye düşünüyoruz bakalım. Zaten hemen belli olur. <laughs> Çünkü direksiyonu çevirince hemen oluyor zaten.
Aynen.
Arabaya yaklaştıkça asıl önü merak ediyorum ben şimdi.
Az bir ileri geri yapabilirim abi.